Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün sizlere bir neslin elinden düşmeyen mahalle abiliğinin temsilcilerinden Desert Eagle'ı tanıtacağım.
Sırrı. Yazık günah.
Desert Eagle'ın en belirgin özellikleri birkaç mermi tipini kullanabilmesi ve İsrail yapımı olması. Bir saniye lan. İsrail. Lan! Kolaları al. Dök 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 dök. Çökerttik be, oley be. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
Sırrı. Yazık günah.
İsrail'i çökerttiğimize göre silah nasılmış ona geçebiliriz. Desert Eagle'ın verdiği hasar ağlama kardeşim ağlama. Sekmesi biri adama, altısı yere göğe. Şarjör kapasitesi R tuşunu sildirecek seviyede. Şarjör değiştirme hızı tam yerinde. Hareket hızı Tofaş Kartal S L X. Fiyatı aga şimdi çektim başlıyorum. Atış hızı orta seviyede ama bir saniye şurada ciddi bir şey konuşmak istiyorum abi. Maçlarıma giren ya da benim girdiğim serverlardaki insanlar mı salak yoksa böyle bir şey mi var bilmiyorum ama Türklerin yüzde doksanı Deagle'ı çekip tarıyor hemen. Mesela A W P map'indeyiz. A W P Lego'da falan takılıyoruz. Herif yukarıdan geliyor ta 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 tarıyor. Son mermiyle bala göte H S atıyor. Pro'yum diye de geçiniyor hani. Yapmayın etmeyin. Yapan varsa da kesin abi düzgünce gidin deathmatch'e çalışın. Oh be anasını satayım, sakinim tamam.
Sırrı. Yazık günah.
Şu silahla oynarken aklınızda birkaç şey olması lazım. Bunlardan birincisi oynadığınız oyun C S G O. C S S ya da bir altı oynamıyorsunuz. Bu yüzden silahta neden dürbün yok ya da ben takır takır alıyordum milleti demeyin hani. O Deagle eski Deagle değil ama hepimizin içinde birer mahalle abisi yatıyor. O mahalle abisi silahı taşıdığınız sürece size yardım edecektir.
Where are you from, my friend? Focus. Romania. Fuck, fuck, I died.
Sırrı. Yazık günah.
İçinizdeki mahalle abisini mutlu etmenin birkaç yolu var. Bunlar bana göre Conspiracy, Hypnotic, Sunset Storm, Pilot, Hand Cannon, Alevli Short, Quarantine, Midnight Storm ve Reis Cobalt Disruption.
O- oğlum o değil de şimdi baktım da hepsi güzel lan, bildiğin kaç tane saydım.
Sırrı. Yazık günah.
Peki Pero Fuko, senin fikrin ne? Bana göre bu silah tamamen şans işi. Dümdüz durduğum halde atamadığım headshotlar yüzünden hafiften silahtan soğusam da hala daha kendisi bizim için reisdir. Evet beyler bayanlar, bu video sayesinde İsrail'i çökertip globale ulaştıysanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlardan hangi silah yapmamı istediğinizi ya da başka sorunuz varsa sorunuzu bana iletebilirsiniz. Ayrıca zamanında demiştim küçük bir giveaway yapacağım diye. Heh, işte zamanı geldi. Vereceğim silah tabii ki de bir Deagle. Ee, Desert Eagle Corinthian veriyorum. Çekilişe katılmanın iki şartı var. Birincisi abone olmak, ikincisi Steam grubuna katılmak. Nereden katılabilirim derseniz videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Ee, çekiliş Şubat'ın beşinde açıklanacak. Her neyse, sanırım çok fazla uzadı video. Diğer bir videoya kadar.